I let my pride get the best of me, thinking we got telepathy. Working on it every day, but I don't know what's next for me. Wish I could have everything, but nothing in this life is free. Gotta dig my heels in and think about what's best for me. I know you have your doubts, and trust me, I got them too. I know it's getting hard, but babe, I believe in you. We're gonna make.
Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin.
Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Jarvan dört aldım biliyorsunuz, son gelen güncellemede Jarvan dördün E skill'inin saldırı hızını buffladılar. yüzde beş miydi, yüzde üç müydü? Öyle bir artış geldi Jarvan'ın E skill'inin saldırı hızına. E bu ne demek? Diyeceksin ki abi sadece E skill'inin saldırı hızı artmasıyla hero bufflanır mı diyeceksin. Tabii ki bufflanır. Neye yarar mesela E skill'inin bufflanması? Jungle daha hızlı dönmesine yarar. Mesela örnek veriyorum dört camp dönüp beşinci camp'e yengeci alıp beşinci camp'e dönüp direkt beş level olabiliyor şu anda. Ben oynadım bir iki kere. E, Turşu kankam da iki hafta önce falan Jarvan kostümünü göndermişti. Kostümün üstüne buff gelmesi çok çok iyi oldu. Baya e, güzel güçlenmiş, oynanabilir durumda bana soracak olursanız. Bakalım takımda Darius var. Karma var, Veigar var. Herkeste kostüm var Varus hariç. Varus report, pardon, Karma'da da yokmuş lan. God King Darius var ve yeni çıkan ee, Freehorn Cosplay Veigar. Neydi lan bu? Bir şey hatırlamıyorum Türkçesini. Karşıda Kai'Sa biraz sıkıntı. Onun dışında pek sıkıntı pik yok. Shen de var biraz güçlü olarak. İki pire girmişler. Veigar Varus girmişler. Bakalım nasıl bir oyun çıkacak. Videonun başında arkadaşlar bir like atıp bir yorum atarsanız sevinirim. Kanala abone değilseniz kırk bin olmamıza çok çok az kalmış. kırk bin olmamıza destek vermek için abone olabilirsiniz. Şimdiden abone olan herkese ben teşekkür ediyorum. Adamsınız, adamın dibisiniz. Olmazsanız da canınız sağ olsun diyelim. Bu arada Discord sunucumda hala bin üç yüz yirmi beş vahşi çekirdeklik bir kişiye kostüm hediye edeceğiz.
Bugün ölmek için güzel bir gün.
Ee, üç günü kaldı arkadaşlar çekilişin. Katılmak için discord nokta gg slash scely adresinden Discord'a katılıyorsunuz. Oradan çekilişe katıl butonundan basıp çekilişe katılabiliyorsunuz. bin üç yüz yirmi beş vahşi çekirdek nereden baksanız yüz elli iki yüz lira falandır.
Yanımda durun kardeşlerim.
Bir kişiye pahalı bir tane kostüm vereceğiz. Zaten ben çekiliş detaylarını aşağıya bırakmış olurum. Oradan da okuyabilirsiniz. Saldırı hızı gerçekten bayağı bir artmış. Şu an jungle dönerken bile fark ediyorsun saldırı hızının buff yediğini.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Bizim kaderimiz savaşarak ölmektir.
Mid'de Katarina'ları var. Aşağıda hmm, dört camp keseceğim. Shen'e gideceğim ben ya. İnşallah Kai'Sa intlemezler aşağıda. Vallahi Kai'Sa intlenecek gibime geliyor ama şöyle peşimden gelsin biraz. Bir tane tak diye vuruyorsun. Veigar da dayak yeme ihtimali var Veigar'ın Katarina'dan.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Bu arada sıfır sıfır elli altıdayız.
Kuvvetlerini yerle bir et.
üçüncü camp'e döndük. Bayağı hızlı kesiyor. Olaf gibi ya. Güzel buff yemiş. Lan keşke düz vuruş animasyonunu orada bozmasaydım. Bir tane daha güzel.
Demasya, şimdi ve ebediyen.
Sarı yanmadı hala, görüyorsunuz. Bayağı bir vaktimiz var. Dördüncü camp'i kesiyoruz.
Bizim kaderimiz savaşarak ölmektir.
Hala çıkmadı yengeç. <clears throat> Kestin onu. Helal lan Veigar. Güzel şans biliyor musun? Normalde ölmüştü Veigar da.
Savaş kral için.
Ucunda tuttu Katarina'yı. Dördüncü camp'i kestik. Beşinci camp'teyiz ve jungle yeni çıkıyor.
Mücadeleye bayılırım.
Burada ne oluyor kanka? Bakamıyorum. Üçüncü parmağım yok oldu ha. Buna smite atmayacağım.
Yanımda durun kardeşlerim.
Zaten free de ve kolay ölüyor. Şimdi şuradan direkt beş olacağım. Ward'un var mı? Yok kanka burada Ward'un. Oynarız.
Takım arkadaşlarını topla.
Ah lan.
Ben beklerim.
Güzel flash attı çocuk. Helal. Ee, Ignite girmiş.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Flash'ı yok. Buna bir tur daha atlayabiliriz ya. Dur bakayım.
İnançlıları
Hadi Darius da kankam. Flash'ı boşa mı attım hiçbir fikrim yok da Darius çok ağır oynadı burada ya. Kaçalım hemen. Karşı jungle Graves. Dikkatli olunması gereken bir jungle. Mid'deler. Telefon elimden kaydı. Ha. Ayakkabıyı büyü direnci aldım.
yanımda durun kardeşlerim.
Çünkü karşıda Seraphine, Katarina, Shen. Shen büyü mü vuruyordu hatırlamıyorum ama büyü vuruyor diye biliyorum. Seni biraz rahatlatmak lazım mid'de ya reis. Şöyle bir şey yapsam.
Kuvvetlerini yerle bir et.
Hasara bak oğlum Hero'nun. Hepsini aldı lan çocuk. O kime atladı o? Kime atladı o burada ya? Benden yardım istiyor. Burası çok fena dayak yiyor. Bu iyi bir haber değil.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Kestiniz onu. Şunu atlayacağım ben.
Adaletsizliğe son ver.
Çok güzel. Çok şanssız biliyor musun bu oyun? Bu gankler falan normal değil. Yani rakibin milyonda bir yapacağı hatalar bunlar. Base alın kanka, base alın. otuz saniye var Dragon'a, base alın.
Demasya, şimdi ve ebediyen.
Hatta benim de base almam lazım.
Rakibin çok nadir yapacağı hatalar. Bu hatalar çok gözükmez. İlk direkt Gargoyle'u bitiriyorum. Dragon Savaşı'nda Gargoyle basacağım. üç kişinin arasına girip bu Dragon'u istiyorum abi. Okyanus ejderi almamız gerek.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Bu arada Diamond bir olma maçım. Söyledim mi hatırlamıyorum. Diamond bir olacağım eğer kazanırsam. Solo queue çok zor arkadaşlar. Abi niye bu kadar yavaş alokasyon diyebilirsiniz. E, hiç pire girmedim. İnanın Pazi falan çağırıyor, Mutlu çağırıyor ama e, saatlerimiz çok uymuyor.
İnançlıları koru.
Ben de Ramazan dolayısıyla pek milleti rahatsız etmek istemiyorum.
Yanımda durun kardeşlerim.
Uyku saatleri falan benim çok farklı. Ben genelde gece müsait oluyorum. üç, dört, beş, altı sabah yedi, sekiz. Onlar da öğle saatlerinde oynuyor. Uyuşamıyoruz. O yüzden full solo queue giriyorum abi. Bastım kanka gargoyle. Tamam. Ben Dragon'a dönüyorum. Onlar oyalansın. sekiz sıfır oldu oyun. Helal takım. Darius dört sıfır. Nice kanka. Darius'a atma, attığımız gank iyi geldi. Değerlendirdi çocuk.
Baban önce, kral için.
Ne yapıyor lan bu? Smite'ı kullanmak zorunda kaldım. Yoksa ölecektim. Güzel. Hemen bir resetlenelim. ona bir oldu oyun. Çok iyi. Shen dog değil kanka. Shen dayak yedi. Shen gelse de hiçbir şey yapamaz ki.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Shen çok güçsüz kaldı. İki kere öldü. Ultisiyle gelebilirdi ama. Ultisi var mı bilmiyorum. Vardır ama bilmiyorum. Ultiyle gelebilirdi Shen aslında o fight'a.
Yanımda durun kardeşlerim.
Kuleyi alırım diye düşündüyse gelmemiş olabilir, bilemiyorum. Nasıl kacık koca karı arasına girilmezse rakip takımın arasına da girilmez <laughs> arkadaşlar. Rakip takımın işine karışmayacaksın.
Demasya, şimdi ve ebediyen.
Tamam. Shen'e oynarız. Hatta buradan ilk kule yaparız ya. Aşağıda bir fight var ama Katarina güzel oynuyor. O Katarina'ya fırsat vermemem. Oha oğlum, o Q nereye gitti? Güzel Katarina'lar hep ölür arkadaşlar.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Bu normal bir şey. Aha, adamların jungle'ı burada. Oynarım lan aslında. Devam et kanka. Tamam.
Adaletsizliğe son.
Ne güzel oynatıyorum adamı ama. İlk kuleyi de aldık. Red'in var mı hocam? Yok mu? Katarina burada. Benim bu oyun tuşlarımı tamamıyla değiştirmem gerekiyor bu arada ya.
Bu oyun tuşlarımın tamamıyla sıfırdan değişmesi lazım çünkü oynayamıyorum ya.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Bu tuşlar normalde düzenim bu şekilde ama büyük küçüklükleri çok farklı. Oynayamıyorum hiçbir şekilde şu an. Sıfırdan tuşları bir daha değiştirmem lazım. Bir de bu arkadaşlar oyunda şöyle bir şey var.
Haklı intikam.
Ee, P U B G Mobile gibidir Wild Rift. Hani Mobile Legends'ı bilemem ama e, P U B G, şey Wild Rift P U B G Mobile gibidir. Tuşların yerine eliniz oturmuyorsa oynayamazsınız. Bir tuşa basarken ekrana bakıyorsan, ekrana bakmadan basamıyorsan o tuşa, o oyunu oynayamazsın. P U B G Mobile de öyledir mesela.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Ekrana bakarak oynarsan oynayamazsın kardeşim oyunu. Bu LoL oynarken Q W E'ye bakmak gibi bir şey. Bakıyor mu LoL oynarken Q'nun E'nin yerine? Bakmıyorsun değil mi? Çok güzel. O yüzden ee, tuşların yerinizi bakmayacağınız, yani elinizin ezbere oturan yerine koymanız gerekiyor.
Babam için, kral için. Haklı intikam.
Yoksa oynayamazsınız oyunu. Flash aldık bundan. Domine ettik maçı ya. Neyse, bak her videoda diyorum ki arkadaşlar maçlar direkt bitiyor. Oyunu güncellemelerle öyle bir noktaya getirdi ki Riot Games. Ee, yani oyunda denge diye bir şey kalmadı ya. Bir takım ya çok üstünlük kuruyor, diğer takım ya çok çabuk eziliyor. Valla dengeli geçen maç e, bayağıdır denk gelemedim ben hiç.
Demacia, şimdi ve ebedi.
Yani şu maçın benim dengeli geçti. yirmi beş dakika oynadık. Öf babacım diyemiyorum günlerdir.
Adaletsizliğe son.
O neydi lan? Aman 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 nereye geldik kardeşim benim. Yattık aşağıya. Siz de öldünüz. Katarina hepinizi keser. At köyü kata. Oo, Veigar'da ulti varmış oğlum. Darius sağa indi Darius. Tak. Yatırdı aşağı. Şimdi kankam.
Babam için, kral için.
Bro, why isn't Shen ulting any of ya? Ha diyor ki Shen niye ulti kullan? Shen tilt olmuş herhalde ya. Shen troll kanka. Shen report. Ama dediğim gibi rakip takımın arasına girmese bizimkiler daha iyi. He's a Z main that can't press R because they don't deserve it.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Diyor ki Shen bunlar diyor hak etmiyor benim ultimi diyor. Reis be. Şu tuş var ya, şu, şu an e, kameralı video olmadığı için gösteremiyorum.
Demacia, hakkını al.
Bir saniye göstereceğim. Şu tuş var ya bakın şu an tuttuğum, bak şu kırmızı yanan tuş var ya şu an. <clears throat> O tuşa tam elim oturmuyor ya. O tuşları baştan aşağı düzenlemem lazım. Şu tuşa basarken çok zorlanıyorum. E, bu çok bu tuş çok önemli normalde oynarken. Çok köşeye çekmişim. Elime oturmuyor.
Babam için, kral için.
Telefonun çentiğine takılıyor.
Tuşları sıfırdan değişmem gerekiyor ya. Hatta videoda yapabiliriz onu. O, oyun ayarlarım diye. Bilmiyorum, öyle bir video çekebilirim. Profesyonel oyuncu oyun ayarları diye bir video yapıştırabiliriz. <clears throat>
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Oyun ayarlarımı gözden geçirmem lazım. Oynayamıyorum çünkü. Bayağı da etkiliyor yani. Kim lan o F F veren? Veigar mı?
İnançlıları koru.
İnançlıları koru. Oynarım kanka hepsine. Burada kim var? Selamünaleyküm. Oo. Milyonda bir olacak şansını kullandın hocam. Baba bastı gargoyle.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Bana vurun lan. Tanklıyorum kankam senin için.
Işıklar söndü.
Hatta şöyle yapalım. Oo. Varus'un gelip buraya ulti atması lazım. Ki Darius buraya oynayabilsin ama
Yanımda durun kardeşlerim.
neyse, en azından vurdurduk. Sen vurdurdun mu? Ben vurdurdum. Biz kanal olarak vurdurduk. Vurdurdum, rahatladım. Ne vurdurduk? Aşı. Şaka yaptım. Herald'ı vurdurduk. <laughs>
Demasya, şimdi ve ebediyen.
Bu arada arkadaşlar hayırlı Ramazanlar. Kaçıncı günde olduğumuzu bilmiyorum. Ama ben tutuyorum. Oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin. Tutmayanlara da inşallah bir gün tutmasını nasip eylesin diyelim. Konuşacak bir şey bulamayınca araya böyle kelimeler, sohbet, muhabbet falan filan.
Kuvvetlerini yerle bir et.
Trabzonspor inşallah şampiyon olur, amin.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Ee, üç K gold'um var, base alayım. Şurayı dönerek base alayım da rakibe hiçbir şey kalmasın abi. Bu kadar öndeyken rakibin ormanını sömürün. Neden? Şimdi o adam e, oyunda geri düştüğü için mantıklı olarak bakacak olursanız geri düşmüş adam ne yapar?
Yanımda durun kardeşlerim.
A F K orman dönüp oyuna geri dönmeyi planlar değil mi? Bunu rakibin imkanına verirsen o adam on dakika sonra gelir seni keser, dersin ki ya bu adam sıfır beşte geliyor şimdi beni kesiyor, keser. Adamın ormanını almazsan, adama beleş orman verirsen seni de keser, beni de keser. yirmi beşe beş lan oyun.
Demasya, şimdi ve ebediyen.
F F de yarmıyorlar. Jarvan güçlenmiş ya. Jarvan kankam oynanır. Damage'i falan da iyi Hero'nun. Tankı da iyi. Baba. Hop, oğlum bu ikidir böyle çıkıyor la benim ultim. Şş lan moruk.
Odaklan.
Look your income. Look your income. It's iron player. Bunlar diamond oyuncusu man falan diyorlar.
Demasya, kral.
O zaman hep beraber. Hello mother... Neyse şimdi İngilizce küfürden küfür sayılır mı bilmiyorum ama kanal sarı dolar yemesin.
Adaletsizliğe son ver.
Shen bro. Karma Türkiye gibi ara, arabuculuk yapıyor bak.
Demasya, şimdi ve ebediyen.
Shen bro, it's the game bro. Don't tilt man.
Rakibin bir kuleyi yok etti. Rakibin bir kuleyi yok etti de.
Bana daha güçlü rakipler bulun. Kuvvetlerini yerle
Açtı baba gargoylu. İyi savunuyorlar ya. Varus artık push yerine rakibe vursam mı ya? <clears throat> Damage'e bak Varus. Savaşmayın, hiç gerek yok kanka. Dragon çıkacak.
Babam için, kral için.
Inferno Dragon. Alalım, rahatımıza bakalım. yirmi sekize beş oyun dönmez mi? Bence dönmez ama şöyle dönebilir. İki tane katliam versek bir tane baron alsalar midden gelip bitirirler de bu saatten sonra benim dediğimin olabilmesi için hepimizin özürlü olması lazım. Öyle bir şey de mümkün olamaz diye düşünüyorum şu anda. Selamun aleyküm aleyküm selam. Adamın her yerini kapattık ya. üç kişi middeler. Bitsin şu oyun ya hocam, sıkıldım. Diamond bir olduk bu arada, hayırlı uğurlu olsun.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Takımın baronu da katletsin de bitirelim gözünü sevdiğim, hadi ya. Kankam barona niye gelmiyorsunuz?
Haklı intikam.
Ula barona niye gelmiyorsunuz la? Ne kadar hızlı vuruyor çar ya. Nice buff. Şu barona gelin arıştık sorunu söveceğim şimdi birinize ha. Rakip F F de vermiyor, gelsenize oğlum. Baronu çaldırıp katliam yiyip oyunu vermemiz yok mu?
Demasya, şimdi ve ebediyen.
Bence var gibi hocam. Karma iyi kalkan veriyor ha. Bak şimdi adamlara da dönebiliriz bir anda. Middeler şu an, küçük haritadan bakıyorum.
Yanımda durun kardeşlerim.
Yok be, smite bile atmadım yani. Ama şuradan ilk geleni oynamak istiyorum. Tamam.
Demasya, şimdi ve ebediyen.
Shen base alıyor. Ah lan emmi. Güzel. Bitsin oyun ya. Valla. Şimdi arkadaşlar Jarvan bufflanmış, tamam mı? Bu oyun güzel bir gameplay oldu bence. Çok beğenmemiş olabilirsiniz. Ama gayet öğretici niteliğinde, bayağı konuştuğum, anlattığım ve rahat bir oyun oldu ki böyle rahat oyunlarda ben daha çok konuşabiliyorum. Yani oyuna fokus yerine daha çok sohbet muhabbete dalabiliyoruz. Böyle daha güzel oldu, anlatmış oldum.
Şimdi bakalım ne yapmışız. M V P Darius olmuştur da. Yap kanka beni Diamond bir. Yap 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 yap. Hop Diamond bir. Güzel. Oho, M V P oldum lan. Vay bana. on dört sıfır Darius var, M V P ben oluyorum. Demek ki oyunu ben taşımışım, hadi bakayım. Evet, Veigar'dan çok vurmuşum. Veigar'ın ismi Kuyan. O Katarina da A F K kalmış. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir video olsun. Yani Jarvan'ın buff yediğini görün istedim. Rakip takım trolledi, bir şeyler oldu. Oyun sağlam olmadı, güzel gameplay olmadı ama anlattığım şeyler, gösterdiğim şeyler daha faydalıydı gameplay'den. O yüzden bu videoyu atacağım YouTube'a. Normalde YouTube'a atılacak bir gameplay değil. Bunu ben de biliyorum, yorumlara yazmayın. Anlattıklarım önemliydi bu videoda. Nasıl jungle dönülür, dört camp, beş camp, işte direkt beş level olup top'a attığım gank falan fistan. Bunlar önemli şeyler. Bunları not alın kendinize. E, hala like yorum atmadıysanız like yorumunuzu bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I let my pride get the best of me, thinking we got telepathy. Working on it every day, but I don't know what's next for me. Wish I could have everything, but nothing in this life is free. Gotta dig my heels in and think about what's best for me. I know you have.